Minişler okulda. Bu videoyu benden Bahar Bozdemir istemiştir. Yani bu video bir istek videodur. Onun huzurunda başlayalım. Of ya, yine bu süslü okula gelmeyecek. Pembiş, hiç ümitlenme. Süslü bugün de okula gelmeyecek. Dersin başlamasına üç dakika kaldı. Ne üç dakikası ya? Dersin başlamasına iki dakika kaldı. Sen bizi mi dinliyorsun? Her neyse yani yanlış söylemiş olabilir. Arkadaşlar dersin başlamasına bir dakika kaldı. Sen de dev gibi köpeksin ya. Sen de çok küçük köpeksin. Üf. Dersin başlaması da elli saniye kaldı. elli saniye sonra. <laughs> Merhaba çocuklar. Merhaba. Ve çocuklar biliyorsunuz ki şimdiki dersimiz Türkçe. Öğretmenim, öğretmenim durun durun, özür dilerim. Özür dilerim geç kaldığım için. İnsan yani miniş bir kapıyı tıklar. Süslü. Yine geç kaldım. Hayır öğretmenim, ben derse geç kalmam. Sadece okula gelmem. Uf, geç yerine geç. Yine ne yaptın da geç kaldın? Öğretmenim ya, şu kuyruğumu tarıyorum tarıyorum düzelmiyor. Ya bak Süslü, bundan sonra okula şöyle renkli renkli çantalar getirme. Normal çanta getir. Hadi sen sırt çantası da getirmiyorsun. Gitmiş bildiğin annenin çantasını getiriyorsun sanki. Müdür sonra bana kızıyor. Pardon öğretmenim. Bak seni disipline gönderirim ha. Yasak bunlar okulda böyle. Öğretmenim özür dilerim. Tamam hemencik yarın söz getirmeyeceğim. Uf. Sonunda geldim. Evet çocuklar, dün ödev vermiştim. Ee, biliyorsunuz dersimiz Türkçe ve Türkçeden şey yapacaktınız, e, kitap yazacaktınız. Ee, ödevi şimdi çocuklar listemi alıyorum. Yapmayanlara eksi, yapanlara artı koyuyorum. Birinci sıradan gezmeye başlıyorum. Evet. Öğretmenim yaptım. Hmm, bakayım. Tamam. Artı. Öğretmenim burada yaptım. Hmm, güzel olmuş. Ama seninki çok küçük olmuş. Yamuk yamuk kesmişsin. Artı.
Öğretmenim yaptım. Oo, çok güzel olmuş Pembiş. Sana bu yakışıklı yakışırdı zaten. Sınıfın en akıllı öğrencisi. Artı. Senin artını da attım. Süslü, yanına geleyim ben senin. Hı. Öğretmenim benimki çantamdaydı. Hemencik çıkarıyorum çantamdan. Allah'ım ya. Kız şu çantayı gözümün önüne soka soka beni gıcık ediyor. Öğretmenim çantamdan çıkardım şöyle. Bu da benimkim. Hmm, yani güzel, evet. Ee, hikaye güzel yazmışsın. Artım. Bir arka sıraya geliyorum. Evet. Öğretmenim yaptım ödevimi. Güzel olmuş, artı. Öğretmenim ben de yaptım. Şöyle. Hmm, güzel olmuş. Senin edebiyatın çok iyi. Çok güzel yani hikayeler falan yazıyorsun. Teşekkürler öğretmenim. Sen de sınıfın ikinci çalışkanısın. Evet, geldim bu sıraya. Gerçekten yani bu sıradan korkuyorum. Öğretmenim ben yaptım ödevimi. Ah, sonunda yaptın yani. Üf öğretmenim ya, kendimi pozitif göstermeye çalışıyorum. Bir işe yaramamış ama yine de yapmışsın. Buna da şükretmek lazım. Artı. Bu yani söyleyeyim. Bu dönem sonumuz. on beş tatil girmemiz az kaldı. Ve senin bu ilk artın. Ne yapayım öğretmenim ya? Sen? Öğretmenim ya, ben bugün olduğunu bilmiyordum. Ödev gününü getirmeyi unuttum. Öyle mi? Anneni arayıp sorayım mı? Eksi. Koydum eksini. Evet, arka sıraya geçiyorum. Öğretmenim baksanıza, ben ayı gibi bir köpeğim. Bu da peri. Biz ikimiz uyuşmuyoruz. Biz yan yana oturmak istemiyoruz. Çocuklar biliyorum ama sizinle de oturmak isteyen bir miniş yok ki. Hı, maalesef siz oturmak zorundasınız. Of, öğretmenim yaptım. Tamam artık. Öğretmenim benimki de burada. Şöyle. Aferin sana. Artı. Ödev listesi burada. Evet çocuklar, şimdi Cın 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 cın. Evet, zil çaldı. Bir dahaki dersimiz matematik. Görüşürüz. Of ya, matematik matematikten nefret ederim. Matematiği hiç sevmem. Of ya, matematiği sevmiyorum. Ben de matematiği sevmiyorum ama matematiğim çok iyidir. Matematikten nefret ediyorum. Matematikten nefret ediyorum. Of ya, bu nasıl ders? Zaten matematikten bütün derslerim eksi. Of ya, matematikten nefret ederim. Aa, matematiği sevmiyorum. Aa! on dakika sonra ders saati. Matematik dersinden size öğretmediğim bir sürü konu var çocuklar. Hemen tahtaya yazdıklarımı defterinize yazın. Tahtadakileri defterinize yazın. Of ya, bunların hepsini deftere yazmak çok kötü ya. Bence de ya. Of. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kardeşimin uyanması nedeniyle videomu erkenden bitirmek zorunda kaldım. Biliyorsunuz ki kardeşim videolarımda beni basıyor. Buradan birkaç eşyalar alıyor ve video mahvoluyor. Ve bu videoyu anneannemlerde çektiğim için de kardeşimin bu odaya girme riski çok büyük arkadaşlar. Bu yüzden videomu burada bitirmek zorunda kaldım. Umarım Bahar Bozdemir e, bu videomu beğenmiştir. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.